Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Vedat Can. Bugün gördüğünüz gibi My Horror'dan başka bir videolar almıştım. İşte burada gördüğünüz gibi ve ne yaptığıma bakın. Diğer bir tane My Horror ve bir tane iki My Horror 2. Ama bunlar gerçek değil. Safe Edition. Eğer ki 36 abone gelirse gerçek My Horror deneyeceğim. Şimdi ilk önce My Horror'dan başlıyoruz. Evet. Şimdi iyi dinleyin. Ne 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 ne. Evet, tamam, neyse, saçmalığı bırakalım. Çıkalım. Şimdi sıra My Horror 2'ye geldi.
Fuck you, you fucking bitch! Suck my giga ultra dino green
Lan sen kime küfür? Evet arkadaşlar, My Horror dediğimiz gibi buydu. Başka oyunlar acaba ikisini denesek ne olur arkadaşlar?
Fuck you, you fucking bitch! Suck my giga mega ultra dino green Dino.
İşte böyle arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu videonun sonu ama sizinle hadi hepinize görüşürüz. Ama ilk önce duvar kağıdımı değiştireceğim. Evet arkadaşlar, duvar kağıdımı değiştirdim. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.